Merhaba arkadaşlar. Anlatacağım olaya geçmeden önce biraz kanalımızdan bahsedeyim. Kanalımız gizemli olayları ara sıra korkunç olaylardan bahsedeceğiz. Genel manada söylersek bizleri ilgilendiren her türlü şeyden bahsedeceğiz. Ancak sizlerin de yardımı ile. Bu kanala abone olmadan önce sadece Türkiye'de yaşanmış korkunç hikayeleri seslendirdiğim Karanlığın Gölgesi adlı kanalıma da göz atabilirsiniz. Linki açıklama kısmında olacak. İyi seyirler. 26 yaşındaki New Yorklu fotoğrafçı Will Ellis biraz ürkütücü ve çokça etkileyici bir iş çıkarmış. Yıllar önce kaderine terk edilmiş Rockland Psikiyatri Hastanesi'nin içine girmiş ve tüyleri diken diken eden kareler yakalamış. Will Ellis'in fotoğrafladığı terk edilmiş mekanlardan bir diğeri de Creedmoor Psychiatric Center adlı hastane. Creedmoor 1912 yılında New York Queens Village'de inşa edilir. O zamanlar özellikle psikoz ve şizofreni tanısı konmuş birçok hasta, kalabalık, şehir merkezi gibi yerler yerine doğaya yakın, temiz hava alabilecekleri yerlere gönderilmektedir. Kendi kendini döndüren bu tür şeyler ciddi ruhsal hastalıkları olan insanlara yaşayacakları, çalışacakları, tıbbi ve psikolojik yardım alabilecekleri bir ortam sunmaktadır. 20. yüzyıl bitmeden önce Creedmoor gibi sığınaklar hasta kapasitelerinin hayli üzerine çıkmaya başlarlar. Birçok kurumda çalışan kişi sayısı, parasal yardımlar ve bağışlar yetmemeye başlar. Psikiyatri hastanelerinde koşullar fena halde bozulur. 1918'de 150 kişiyi ağırlamakta olan Creedmoor, 1960'da 7000 kişiyle sınırlarını hayli zorlamaktadır. Creedmoor fena bir skandalla sarsılır. Hastane çalışanlarından biri bir hastayı copla boğazına vurarak öldürmüştür. Hasta bu sırada deli gömleği giydirilmiş bir haldedir. Gerçekten de korkunç bir şey değil mi? Maalesef öyle. Bu dönemde antipsikotik ilaçların geliştirilmesi ruhsal hastalıkların tedavisinde yükselen trend olmaya başlar. Amerika'nın genelinde bu gibi tesisler konusunda bir dizi ciddi bütçe kesintisine gidilir. Creedmoor'un cinayet skandalıyla başlayan çöküşü bu tür gelişmelerle hız kazanır.
Bugün hala terk edilmiş bir vaziyette bulunmaktadır. 25. bina gibi geriye kalanlar da kendi kaderine terk edilmiş haldedir. Creedmoor Psikiyatri Hastanesi'nin tarihi hikayesine gelecek olursak, 1912'de New York Eyaleti Lunacy Komisyonu tarafından Creedmoor'da 32 hastayla Brooklyn Eyalet Hastanesi'nin çiftlik kolonisi açıldı. Bu olay kentsel psikiyatri hastalarının şişen nüfusunu uzaktaki alanların temiz havasına gönderme eğilimini yansıtıyordu. 1918'e gelindiğinde Creedmoor'un kendi nüfus sayımı terk edilmiş Ulusal Muhafız Kışlası'nda 150'ye yükselmişti. 1960'a gelindiğinde hastanede 7000 hasta yatıyordu. Creedmoor, Susan Shine'ın Dünyada Benim İçin Yer Yok Mu adlı eserinde kalabalık, yetersiz kadroya sahip bir kurum olarak tanımlanıyor. Takma adıyla Sylvia Franklin adlı bir hastanın biyografisi, çocuk nöropsikiyatristi olan Dr. Bender'ın 1950'lerde ve 60'larda orada çalıştığını bildirdi. 1970'lerin sonlarında en kötü şöhretli hastalardan biri, 1976'da Brooklyn'de 15 yaşındaki Randolph Evans'ın cinayetinde delilikten suçsuz bulunmasının ardından Aralık 1977'de orada işlenen eski NYPD memuru Robert Thorns'taydı. Gözden geçirenlerin artık bir tehdit olmadığını ilan ettiği Temmuz 1979'a kadar orada tutuldu. Hastanenin sayımı 1960'ların başlarında birçok psikiyatri hastası için kurumsallaşma hareketinin yanı sıra yeni ilaçların piyasaya sürülmesini azaltmıştı. 1975'te hastane için yiyecek toplamak için kullanılan Glen Oaks'taki arazi Queens County Çiftlik Müzesi olarak halka açıldı. Glen Oaks'taki kampüsün başka bir bölümü Queens Çocuk Psikiyatri Merkezi olarak geliştirildi. 2004 yılında Glen Oaks'taki Creedmoor arazisinin geri kalan kısmı Queens Lisesi de dahil olmak üzere Glen Oaks Devlet Okulu kampüsüne geliştirildi. 2006 yılına gelindiğinde Creedmoor kampüsünün diğer kısımları satıldı ve yatan hasta sayımı 470'e düştü.
Mülkte uzun süredir terk edilmiş olan bina 25 de dahil olmak üzere kullanılmayan birkaç bina var. Binanın birkaç bölümü kuş kubbesiyle kaplıdır ve en büyük yığın birkaç fit yüksekliğindedir. Ayrıca buraya 18 Mart 2006'da giren bir grup gencin dile getirdikleri olay şöyledir. 18 Mart sabahı hastanenin önündeyken içimize biraz heyecan ve biraz korku kaplamıştı. 3 kişi bir günümüzü orada geçirecektik. İçeriye girdik. Hiçbir yerde ne bir sağlam eşya ne de böcekler dışında canlı vardı. Oraya girmeden önce çok da bir araştırma yapmamıştık. Sırf eğlence olsun diye bir gecemizi orada geçirecektik. Akşam olduğu zaman içeride ateşimizi yakıp oturduk. Hiç de huzurlu değildik. Şu an oranın hayaletli olduğunu düşünüyorum. Tabii bizim inanışımıza göre cinli de diyebiliriz. Gece bir türlü uyuyamıyorduk. Hastanenin içerisinde sürekli kapı gıcırtıları, sanki yere tekme atarmışçasına ayak sesleri ve çığlık sesleri yankılanıyordu. Keşke en başına bu işe girişmeseydim. Sabah gün aydınlanır aydınlanmaz nasıl oradan ayrıldığımızı bilmiyorum. Oraya giren genç arkadaşlarımızın anlattığı durum böyle. En iyisi sizleri kapanış intromuzdan sonra oraya bir yolculuğa çıkaralım.